Biz muhalefette bulunan bir siyasi parti olarak sorumluluğumuzu yerine getiriyor, iktidarı uyarıyor ve çözüm yollarını da sürekli gösteriyoruz. Fakat iktidar, iktidar olma sorumluluklarını ne yazık ki yerine getirmiyor. Uyarılarımıza kulak tıkıyor, problemlerimize çözüm olarak atması gereken adımları atmak yerine her geçen gün bu problemleri daha da derinleştiren ve artık kronik hale getiren yanlış politikalarda inat ediyor. Ak Parti iktidar partisi olduğunu, Sayın Cumhurbaşkanı yirmi yıldır Türkiye'de iktidar olduğunu ve bugün de Cumhurbaşkanlığı sorumluluğunu omuzunda taşıdığını maalesef unutuyor. Soruyoruz ve hakikaten merak ediyoruz. Sn. Erdoğan en son ne zaman Ak Parti Genel Başkanı değil de Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak hareket etti? Maalesef Sn. Erdoğan seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı olarak değil, Ak Parti Genel Başkanı olarak bir ittifakın büyük ortağı olmayı tercih ediyor ve bu tercih bilinçli bir tercih olarak görülüyor. Fakat sorumluluklarını her ne kadar hatırlamak istemeseler de karnesi kötü olan öğrenci misali türlü bahaneler uydurup hatta çeşitli yöntemlerle bunu gizlemeye çalışsalar da yirmi yıllık Ak Parti karnesi ortadadır. İki kere iki kaç eder sorusuna alırsam üç, satarsam beş eder diyen yanlış bir karakter anlayışıyla iş yapmaya gayret ediyorlar. Biz de Saadet Partisi olarak tekrar kendilerine iki kere ikinin dört ettiğini hatırlatıyoruz.